Sürdürülebilir projelerle ilçesini zenginleştiren Hanefi Mahçiçek Başkanlığındaki Onikişubat Belediyesi, Belediye Hizmet Binası, EXPO iki bin yirmi üç Sergi Alanı ve Nikah Sarayı'nda kurduğu solar enerji projelerini devreye aldı. on bin evin elektrik ihtiyacını tek başına karşılama potansiyeline sahip proje ile Onikişubat Belediyesi yılda iki bin üç yüz kilowatt elektrik üretmiş olacak. AK Parti belediyeciliğinin yeşil kalkınma politikası kapsamında hem doğayı koruma hem de enerjide dışa bağımlılığı azaltmayı hedefleyen Onikişubat Belediyesi bir kuruş bile harcamadan buradan elde edilen geliri de yatırıma dönüştürüyor.